Benim bura afet yeri. Yangında var, depremde, hangisini anlatayım ki? Kimmiş beni söndürecek? Ateşim dinsin diye okyanusa sığınamam ki. Sarılırım, sarılırım, bırakmam, çağırırım, çağırırım, daha da sensiz yatmam. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Ah başıma gelen benim. Aşk oyun ben oyuncak, söyle emrine amadeyim. Kimmiş beni susturacak? Duysun bedalar taşlar, çok seviyorum demiş miydim? Sarılırım, sarılırım, bırakmam, çağırırım, çağırırım, daha da sensiz yatmam. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim.
Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim.
Nereye gidiyoruz yemeğe?
Sen kalabalık ortamları falan sevmiyorum deyince ben de evde hazırlık yaptırdım.
Evde mi?
Evet evde.
Bebekteki evde mi?
Bebekteki ev.
Ha. Anladım. Tamam.
Evet, şimdi sorun falan mı oldu?
Yani ben çok abartmayasın diye söylemiştim sakin bir yer olmasını ama...
Yani senin içine falan sinmediyse eğer. Bak. O zaman şey yapalım, eve gitmeyelim. Başka bir yerde yemek yiyelim, ne dersin?
Yok. Yok canım, olur mu öyle şey? O kadar hazırlık yaptırmışsın. Yazık yani onca emeğe. Gidelim.
Sen bu kadar detay düşünmesen, biraz da kendi isteklerine odaklansan nasıl olur?
Güzel. Olur da huy olmuş artık bende. <laughs> Değişir mi bilmiyorum.
Seni çokça el üstünde tutmak lazım. Belki o zaman şımarmayı öğrenirsin.
Babaannemin evi. Ufak çaplı bir müze gibidir. Ama şimdilik bana yetiyor. Ceketini almamı ister misin?
Sen hep burada mı yaşayacaksın?
Bilmiyorum desem. Şu an için keyfim yerinde. Yani evdeki gerginlikten uzak olmak iyi geldi bana.
Çok özel olmayacaksa eğer bir şey sorabilir miyim?
Tabii, tabii ki sorabilirsin.
Evdeki gerginlikten kastın ne tam olarak?
Babam zor bir adam. Onu mutlu etmek zor. Ben de zaman zaman böyle ters laflar edebiliyorum. Ya öyle olunca haliyle evde sesler yükseliyor. Neyse ya. Boş verelim bunları ve sofraya bakalım. Eksik bir şeyler var mı? Buyurun.
Harika gözüküyor. Kim hazırladıysa eline sağlık.
O zaman hoş geldiniz Serra Hanım.
Hoş buldum.
Allah için güzel kadın. Bacak boyu benim kadar resmen. Şu hale bak. İlk ve son aşkımsın İhsan.
Daha önce hiç aşık olmadın yani, öyle mi? Senin kadar güzel bir kızın bu zamana kadar hiç sevgilisi olmayışı garip.
Böyle işlere ayıracak vaktim yok diyelim.
Boş işlere ayıracak vaktim yok diyorsun yani.
Yine çok klişe diyeceksin biliyorum ama inan hayat tempolarımız o kadar farklı ki. Senin ve arkadaşlarının önceliği
Boş işler.
boş işler demeyelim de daha light konular diyelim. Benimki yorucu, çoğu zaman sıkıcı. Sorumlulukların getirdiği bezginlik de üstüne eklenince anlayacağın biricik gibi giydiğim kıyafetin dikişinin bilmem nesine dikkat edebilecek bir hayatım yok benim.
Konumuz biricik değil. Çok güzelsin.
Yine öyle bakmaya başladın.
Nasıl?
Bu sadece arkadaşça bir yemek olacaktı.
Bana sadece arkadaş olmak yetmiyor. Yani anlayacağın birinin zarar görmesine sebep oldum.
Kaç yaşındaydın kazayı yaptığında?
18.
Hayat bazen kaldıramayacağımız yükler bindirir omuzlarımıza. Böyle nefessizmiş gibi hissederiz. O ağır yüklerin altında eziliyormuşuz gibi. Sonra kaldığı yerden devam ediyoruz hayatımıza.
Hoş geldin 24.
Efendim?
Saat diyorum. Gece yarısını geçti. Bak kurt adama da dönüşmedim. Korkulacak bir şey yokmuş yani.
Saat kaç?
Merak etme. Arabam bal kabağına dönmedi.
Benim bura afet yeri. Yangında var, depremde, hangisini anlatayım ki? Kimmiş beni söndürecek? Ateşim dinsin diye okyanusa sığınamam ki. Sarılırım, sarılırım, bırakmam, çağırırım, çağırırım, daha da sensiz yatmam.
Benim bir sevgilim var.
Serra, işe geç kalıyorsun.
Bugün off günüm.
Okula geç kalıyorsun.
Ay aman, bir kere de geç kalayım, boş ver.
Aa, hayırdır? İyi misin sen?
<laughs> İyiyim.
Dün gece kaçta geldin kim bilir. Seni beklerken uyuyakaldım.
Bilmiyorum. Saate hiç bakmadım.
Derste uyuyakalma da.
Kalmam, merak etme. Sen beni evden postalamaya falan mı çalışıyorsun?
Aa, yok artık. Ne alakası var canım?
İyi o zaman.
Nasıl geçti gecen? Uykusuz kalmana değdi mi bari?
Değdi. Çok güzel geçti.
Nereye gittiniz yemeğe?
Selim'in babaannesinin evine gittik.
Nasıl yani? Siz ikiniz yalnız mıydınız yoksa babaannesi de mi?
Ay anne, sorgu hakimi gibisin sabah sabah. Yeter lütfen.
Günaydın.
Babaanneciğim. Günaydın. Evet, evet 24 oldum. Yok ya, ne partisi? Ben çok güzel girdim 24 yaşıma. Başka partiye falan gerek yok babaanne. Öpüyorum seni, hadi dikkat et kendine. Ah.